Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Berdimuhamedov bir yolcu uçağıyla Daşoğuz'a uçtu ve yeni evler ve beyaz yurt açtı. Devlet Bilgi Ajansı T D H'nin bildirdiğine göre, Devlet Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedow yirmi bir Temmuz'da Daşoğuz velayatına bir çalışma gezisine gitti ve burada bir konut kompleksi ve beyaz yurt binasının açtı. Başkanlık filosunda üç Boeing V V, Boeing yedi yüz yetmiş yedi dahil, bulunan Daşoguz Berdimuhamedov da, bilinmeyen bir nedenle, S A yedi yüz seksen kuyruk numaralı yeni bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi iki yüz L R yolcu uçağında uçtu. Uçak bir ay önce Türkmenistan'a teslim edildi. yirmi üç Haziran'da Cumhurbaşkanı yeni evlileri bu uçakla Kerki'deki yeni uluslararası havaalanından Türkmenabat'a taşıdı. Devlet Başkanı için bir konserin düzenlendiği Daşoğuz Havaalanı'nda bir konuşma yapan Berdimuhamedov, yeni ilçede on beş adet dört katlı evin yapıldığını söyledi. üç yüz altmış sekiz yeni daireden kırk sekiz, i konut ihtiyacı olanlara tahsis edilecek. Beyaz Yurt'a gelince, başkana göre, üç bin kişilik çok işlevli bir salondan oluşuyor. Bina kırk metre yüksekliğinde, seksen metre genişliğinde ve toplam alanı yirmi bir bin metrekaredir. Cumhurbaşkanı havaalanında yaptığı konuşmamın ardından evlerin açıldığı yer olan Daşoğuz'un güneybatısındaki Goroglu Caddesi'ne gitti. Orada çocuklar Berdimuhamedov için şiir okudu ve ardından ciddi bir şekilde yeni binalar açtı. Ardından başkan yeni yerleşimcileri ziyaret etti. Ailenin reisi kiracı olan Esenov Uzakbay, sekiz oğlu ve beş kızı olmak üzere on üç çocuğu olduğunu söyledi. Ş. Cumhurbaşkanının annesi Ogulabat Eke örneğinde çocuk yetiştiriyor, milli değerlere, geleneklere ve göreneklere saygı ruhuyla, diye yazıyor T D H. Berdimuhamedov, aileye hediyeler sundu. Yeni binanın avlusunda, devlet başkanı bir düğün alayı ile karşılaştı ve katılımcılar onu "Arkada Zafer" sözleriyle karşıladı. Ardından Berdimuhamedov, Fahri Büyüklerle birlikte Beyaz Yurt binasını açtı. Orada çocuklar onun için tekrar sahne aldı. Devlet Başkanı binayı ve mücevher ve halı sergisini inceledi. Ana salonda, Cumhurbaşkanı için bir binicilik grubu, Galkaniş'ın sahne aldığı bir konser düzenlendi ve Arkadaga'ya teşekkürler ve Anavatan'ın gururu, Arkadağ şarkılarının seslendirildiği bir konser düzenlendi. Devlet Başkanı, Türkmeni Aköy'ü ve bir otobüs bağışlayarak bayram bahçesinde yer aldı. Aynı gün Cumhurbaşkanı Ashgabat'a döndü. on beş Temmuz'da Gurbanguly Berdimuhamedow Balkanabat'ta Beyaz Yurt'u açtı ve festival konseri sırasında Akan Atı'nı Galkaniş grubunun sanatçılarına sundu. yirmi üç Haziran'da Cumhurbaşkanı, Türkmenabat'taki Beyaz Yurt binasının açılışına katıldı.